Selam dostlar. Lastikleri değiştirmeye geldim. Yaza gireceğiz artık. O yüzden kışlık lastikleri değiştirip yazlıkları takacağız. Ahmet kardeşime geldim. Şu anda başka bir araba burada. Lastiklerini değiştiriyorlar. Birazdan benim arabayı. Ahmet, benim arabayı birazdan alırsın değil mi buraya?
Buyur abi. Aynen.
Şeyi soracağım.
Buyur abi.
Mesela diyelim ki kışlık lastikle yazın kullansam ne olur?
Kışlık lastiği yazında kullanırsan tekerin profili daha çabuk iner. Teker daha yumuşak olduğu için kışlık lastik kayma riskin olabilir.
Tamam.
Aynen. O iki risk var.
Peki yazlık tekerlekle kışın kullanırsam?
O tekerin profili sert olduğu için yani kar yağdığında veya soğuk olduğunda veya yağmur olduğunda kayma riski çok var. Yani hiç yani fark ediliyor.
Kayma riski.
Kışlık yazlık fark ediyor. Profil daha sert oluyor veya daha yumuşak.
Evet. Bir de peki bir de bu şeyleri diyorlar, sen söyle. Hani dört mevsim aynı lastiği kullananlar ne diyorlar onlara?
Dört mevsim Alfred.
He, hiç lastiği değiştirmeden.
Aynen dört mevsim teker.
He, onlara ne diyorsun? Bir avantajı var mı yok mu yani?
Avantajı nasıl var? Değişim problemi yok.
He.
Yani değiştirmen gerek yok. Teker hızlı bitmeye daha hızlı bitiyor. Niye daha hızlı bitiyor? Yazlık kışlıkta hep yani 10.000 yılda sürersen 5.000 yazlık 5.000 kışlık kullanıyorsun. Ama Alveta'da yani dört mevsimi bütün yıl.
Peki Alveta'da peki onun ömrü ne kadar mesela? Kaç sene gider?
Nasıl sürdüğüne bağlı, ne kadar sürdüğüne bağlı. Yani ortalama 40.000 kilometre yapması lazım. 40.000 kilometre yapması lazım.
40 bin kilometre yani. Peki
Bir saniye.
evet arkadaşlar, bilgileri alıyoruz Ahmet kardeşimizden. Ona göre demek ki yaz kış tekerleklerin anlamı çok büyük. Yani kışın ayrı tekerlek takacağız, yazın ayrı tekerlek takacağız. Ahmetciğim bir de şey soracağım sana.
Buyur abi.
Bu peki şimdi kışın kaç bar vurmamız lazım tekerleklere?
Kışın 0.2 fazla basman lazım. Yani senin arabada şimdi normal yazın 2.5 vuruyoruz. Kışın 2.2 bas, 2.7 basıyoruz.
Benim arabada 2.2.
2.7.
2.7 kışın.
Aynen. Yazında 2.5.
2.5 oluyor.
Aynen. Kış tekerleri 0.2 daha fazla basıyor.
Şimdi oldu. Bak onu ben bilmiyordum. 2.7 diyorsun kışın, değil mi? Fazla vuracaksın.
Aynen abi.
Yani aşağı vurmana gerek yok yani.
Aynen. Efendim abi?
Aşağı vurmaya gerek yok yani.
Yok.
Mesela 2,5 falan.
Yok abi.
Tamam. İyi oldu, öğrendiğim iyi oldu.
Abi müsaade ediyor musun?
O zaman şimdi o profillere bir bakarız.
Tamam
Tamam mı?
Aber wenn du Schauen wegen der Spurstange, ob sie still hat oder
abi. Akif, Spurstange bakarsın.
Evet.
Weil der recht so weit abgefahren.
Sevgili dostlar, kışlık tekerlekleri çıkarıp yazlıkları bakalım takacak Ahmet kardeşimiz. Bir de yazlık tekerleklerin profillerine de bir bakalım. Profilleri bu sene de götürür mü, götürmez mi? Çünkü dördüncü senesi arabayı aldığımdan beri. Bakalım Ahmet ne diyecek, Ahmet kardeşimiz. Önümüzdeki kış sevgili dostlar, bu kışlık tekerleklerin rengi birden değişecek. Profiller artık kalmamış. Ahmet kardeşimiz öyle dedi. Bakalım yazlıklarda ne var?
Ömer amca reklam yapıyor hadi.
Dindar'da ben lastiklerimi değiştiriyorum. Pforzheim'da sevgili dostlar, burada oturanlar belki bu videoyu açtıklarında benim bu videoyla karşılaşabilirler. Dindar'dayım. Bakalım şimdi yazlıkları taktıklarında profilleri ne alemde bakacağız.
Seni sen. Abi burada bir vidayı kay...
Sevgili dostlar, yeni kışlık tekerlekler alacağız. Bir dahaki kışa yazlıklar bu sene daha götürür gibi bakacağız. Yazlık tekerleklerle de bu dördüncü yazımız olacak. Bilgilerin için de sana teşekkürler. Az önce tekerleklerle ilgili
Teşekkür ederim Ömer abi. Sağ ol.
en azından öğrenmiş olduk. Yazın hangi tekerleğe, kışın hangi tekerleğe, kaç şeyde kullanacağımızı, kaç barda kullanacağımızı öğrenmiş olduk yani.
Aynen. Aynen abi.
Oldu, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Oldu, teşekkürler. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.
Ahmet kardeşime de çok çok teşekkür ederim. Yeni bir video görüşmek üzere. Hoşça kalın.